Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte car parking çekiyoruz. Ve bugün yanımda Arif var arkadaşlar ama
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking'de ee, şey böyle trafiğe gidip, evet.
günlük ödüller yapacağız. Ee, şimdi arkadaşlar Arif'in yanına gidelim. Arif oda mı kursak ya?
Nasıl kuracağız?
Ben kurarım.
Sen kur.
Bekle. Sen çık oyundan. Ben oda kurayım. Oda adı Kupa.
Hayır ya, kupa olmasın, şey olsun.
Kupa Kralı.
Kupa kralı olmasın. Kupa kralı bin dokuz yüz beş. İyi olur öyle.
bin dokuz yüz beş.
Evet.
Ya Kupa Kralı abi ya kupa.
Üç olmasın. bin dokuz yüz beş yaz.
Neyse kupa. Giriş kupa. Tamam. Ay ben yanlış yere yazdım ya. Bekle ben arkadaş ekleme için yazdım bir dakika. Ya
Arkadaşlar.
arkadaşlar biraz e, sorun oldu ama.
Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın. Kupa.
Ben bununla geleceğim ama.
Gel tamam. Ya yo yo şeyle gel. Küçük arabayla gel.
Bu.
Ha. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz.
Gireyim mi ben?
bir iki üç dört. Şifre bir iki üç dört.
Tamam. Ah.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar bu tek oyuncuları çok gıcıklar değil mi?
Hadi ya hadi.
Ne, ben gireyim mi?
Gir gir. Be benim şeyime gir.
Aa dur arkadaşlar, içine basmadım. Basayım mı?
Ya yok ha buraya burada bekle benim adım çıkacak.
Basayım mı?
Basma basma. Arkadaşlar biz ilk defa oda kurarak yapıyoruz o yüzden.
Evet.
Ha gir bir iki üç dört.
Aa.
Arif seni şurada bekliyorum. Arkadaşlar bu arada ilk başta ya işte
Ana. Direkt ben de o. Bakalım kaç kişi var?
bir kişi ya. Aa, iki kişi oldu.
Dur geliyorum.
Neredesin? Arkadaşlar bu arada e, videoda bir şimdi en başlarımız biraz gitti ama sonu çok eğlenceli bir video olacak.
Hı. Uçarak geliyorum.
Gel gel. Arkadaşlar şimdi bugün günlük ödüller yapacağız Arif'le. Bakalım bugün görevlerimizde ne varmış. Oyun zamanı. Yolcu olarak yedi kilometre araba sür. Arabayı yıkatma. Şimdi ben önce bir arabayı yıkatmayı yapam. Çekil bakalım.
Ben de bir kere yapalım.
Önce ben yapacağım. Ya Arif hadi ya. İkimiz de girecek. Çek aç bakalım.
Araba temiz diyor.
Araba temiz.
Ana. Ana. Arif bu arada bu bura fazla para alıyor. Arabayı kirletmemiz lazım.
Hadi gelin o zaman kirletelim.
Bizim böyle çamurlu bir yere gitmemiz lazım.
Oğlum yok ya.
Çamurlu bir yer.
Biraz biraz öyle gezek. Biraz gezek sonradan yaparız.
Ha.
yedi kilometre yapalım.
Ama yolcu olarak ha. Sen benim arabaya binsene bir kere.
Hayır ya, ilk ben yapalım ya.
Hadi ya. İlk sen benim bana bin, sonra ben sana bineyim.
Tamam.
Çek arabayı. Arabayı düzgün bir yere çekmeye de gerek yok. Kimse yok artık zaten.
Oğlum ben korkarım ya.
Ya Allah aşkına kimse yok ha.
Arabam önemli.
Ya oğlum kimse yok diyorum. Tamam orada kalsın. Kitleme, kitleme gerek yok.
Böyle iyi mi?
Sadece ben varım. Bin bakalım ön koltuğa. Bin bakalım öne. Bin bakalım. Otur lan.
Dur gözükmüyor.
Arkaya bindin lan.
Bineceğim arkaya.
Tamam bana fark etmez. Şimdi bizim yol, senin yolcu olarak on beş kilometre gitmen lazım.
Dur bir dakika, ben öne geçeceğim.
Ya bak giderim ha. Geç çabuk. Lütfen.
Bak giderim ha.
Tamam tamam.
Kendi arabamla gel.
Tun tun. Nereye gidelim Arif?
Bence ilk önce şey gidelim.
Neye?
Eee otel.
Ya Arif oraya yedi kilometreden fazla ya.
Oğlum işte gidelim, yedi kilometreden fazla. Hem bize daha fazla para verir.
Yo yo.
Olsun olsun.
Yo yo.
Hadi ha.
Yo.
O zaman ben ineyim.
Ya ya hayır. Ne oldu lan?
Hiç hiç.
Arif. Ben senin arabana binem.
Tamam.
Bekle. Sen ama o görevi tamamlayamazsın.
Niye?
Arkadaşlara söz verdik görevleri bitireceğiz diye. Arif Allah aşkına sen ne yapıyorsun ya?
Ben bir tanesini tamamlayacağım. Hepsini değil ama ha.
Ben hepsini tamamlayacağım.
Arkadaşlar ben bir tanesini tamamlayacağım.
Ya ben arabayı biraz vurdum ya.
Şunu tamam, tamir ettirme bedava zaten. Kilitle.
Kilitledim kilitledim.
Gel.
Oğlum araba kilitli.
Hı.
Oğlum yine...
Nereye gidiyoruz?
Vallahi işte biz şehrin içinde dolaşalım ya.
Öyle bir otele gidelim.
Ya hayır ha. Ya hayır.
Otelin oradan geçeceğiz.
Ya Arif. O, oraya kadar gitmeye gerek yok. Biraz sen gezdir beni, ben yedi kilometre önce söyleyeceğim, geri dönürüz. Döneriz.
Bak uçuyor benimki.
Valla bana göre çok yavaş gidiyor şu an.
Benim. Bak.
Vay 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 vay. Demet ablam hoş geldin. Otur da şöyle Gucci tanımlar şekilsini. Bak arabam nasıl görünüyor. Ana.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar pardon. Öyle benim ağzımdan hep çıkar.
Ne dedin lan sen az önce?
Hiç arkadaşlar benim ağzımdan hep kaçıyor ama. Ne oluyor lan?
Arif. Ne oluyor? Ne yaptın?
Dur gidip arabayı tamir ettireyim.
Kara gitti geleceği. Ya Arif oraya vuruyorsun ya. Bütün çimlerin arasından geçiyor çocuk.
Ben hep ben hep geçiyorum.
Oo, lok lok. Oo, cip cibiç. Bakalım kaç kilometre gitmişiz?
Lan?
iki kilometre gitmişiz ha. iki kilometre altmış dört santim.
İki.
Ya benden para almadı bu arada.
Nasıl?
Normalde parayı yarı yarıya bölmesi gerekiyor. Arif'in sınırı var. Arif! Arif köşeden geç!
Hiç daha hızlı değil.
Yüzde miydin lan sen o ara?
Bu sana neden yavaş geliyor? Ben çok hızlıyım şu an.
Bana çok yavaş kötü görünüyor.
Bak.
<laughs> Sana göre uçuyorum, bana göre...
Durduruyor mu?
Arif git git.
Kaç santim aldı? Kaç santim aldı?
Bekle bir bakak. dört kilometre.
beş, altı, yedi, iki kilometremiz kalmış.
iki iki buçuk falan. Uy şuraya girsene oğlum. Arif şuraya girsene.
Tamam dur arabaya.
Oraya gir ara. Aa, keşke ben de geleydim ya arabayla.
Dur benzin atam.
Benzin atma, benzin atmayak. Orada gidek arabayı çamur yapak, sonra ge gelip burada temizleyek.
Hı. O zaman sen de git arabanın ışınlan.
Dur bekle. Sen beni arabaya götür. Tamam. O sırada kilometre de tamamlanır ha.
Sen ışınlan ışınlan.
Ya kilometre tamamlanır ha.
Işınlan.
Dur neyse ya da biraz gez kilometre tamamlansın.
Kaç kilometre oldu?
Ee, ee, hala beş olmamış la. Arif ne oldu lan?
Hiç.
Araba ters döndü.
Dur seni götürem arabaya.
Yo bu kilometre niye hiç ilerlemiyor ya?
Sen bakarsan ama. He, bi, biz gidersek iki kilometre daha olur şehire.
Aynen şehre gidelim Arif. Arabayı da yıkat sen şimdi.
Şimdi değil, hiç güzelmedi bak.
Ya ama yine de yıkat ha, şey olur ha. Yıkan ben mesela bir kere yıkattım.
Ben de bir kere. Ama çok pahalı ya.
Arif altı kilometre olmuş. Biraz daha git, bana zaten gelir yedi kilometre oldu diye. O zaman ben direkt arabayı ışınlar gelirim. iki dakikada. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar Arif'in de bu arabasına göre acayip hızlı gidiyor ha şu anda. Arif bunu da yere sürtmüş, yere tam yapıştırmışsın, bir tümsek olsa gider altı. Toyota marka değil mi?
Bu ne hep Opel.
Ha, Opel.
Uçuyorum ha bak.
He. Aha bakalım hele, kesin yedi kilometre olmuş. yedi kilometre olmuş.
Tamam şimdi seni.
Bekle dur. Sen dur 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 dur. Arabayı dur dur. Sen bak buradan dönersin. Bekle, ücretli yolu geçme. Boş boşuna daha para harcama. Bekle, ben buraya geleceğim. Bekle Arif, bekle. Arif bekle Arif. Ya oğlum bekle. Ben şimdi iki dakikaya geliyorum buraya.
Dur lan.
Ne oldu la?
Öyle olur senin.
Ha. Lan araba da tepede kaldı. Ha. Bekle geliyorum ben şimdi. Geliyorum.
Bas ha.
Dur bekle, basacağım zaten. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu? Benim arabaya yakıt atmam lazım ya. Oralarda yakıtçı var mı? Yok ama oraya kadar dayanmaz. Yol üstündekine bir yakıt atacağım ben.
Ben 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 orada bekliyorum seni.
Oraya mı geleceğim? Tamam.
Ha, ben orada bekliyorum seni.
Ben gelmek üzereyim.
Neredesin?
Yakıtçıya gelmek üzereyim ve... Ve geldim.
Ben hızlıyım ha bak. Şu an ben bu, bu arabayla iki de, e, sen beni geçmiştin ha.
Ha, belki de berabere gideriz ha.
Hı.
Arkadaşlar biraz sesler gelebilir onlardan. Sıkıntı olmaz.
Olursa da kusura bakmayın.
Yani inşallah. Ya bu nasıl bir yakıt ya? İki saat yakıt atıyor bu adam ya.
Ya he ya. Şu Passat'lara çok gıcık var ya.
Yo bütün arabalarda böyle ha.
Yo bütün arabalar değil ha. Benimki iki dakikada alıyor.
Valla benim minibüs, minibüsüm vardı, o daha kısa daldı. Sen oraya mı geldin lan?
Ben de
Ben bu ben bura dedim ha. Ben ora dememiştim. Neyse ya o gelim.
Tövbe.
Bekle geliyorum. Lastikleri de yaptırayım ya.
Benimki çok yavaş oluyor ya.
Arkadaşlar bu arada Arif'e de bugün yeni hesap açtık şu anda.
Evet. Yani daha başlamadan önce açmıştık.
Başlamadan önce arkadaşlar hemen yo ileri gidiyorum.
Sen geri gidiyorsun.
Sırf para vermeyeyim diye buradan geçtim. Ama nasıl ineceğim?
Bak dur bakayım.
Aa, dur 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 dur.
Dur bir bakayım.
Dur bekle.
Bak sen geri gidiyorsun.
Yok ha ileri gidiyorum ama bak. Yok. Ya bir de şu frene basıp mesela bir yer, haritaya giriyorsun ya, sonra çıkınca frende takılı kalıyor. Bak şuradan şöyle bak. Bak şöyle sırılıp geçeceğim ki sana ceza yazmıyor.
Bana ceza yazmıyor ki. Bana artı para veriyor.
Yazıyor. Nasıl lan? Yüzü geçince eks, ek, eksi vardır orada, sen artık okuyorsun.
Yo bana artı veriyor gerçekten.
Ya Arif bu nasıl bir şey? Ben bir kere oradan geçtim, benden üç yüz lira ceza kesti ya.
Hı.
Geldim an.
Ne?
Arif.
Hı.
Neredesin ya Arif sen ya?
Dur bekle orada geliyorum. O aşağıdaydım, bir çarptım arabaya geliyorum.
Arabayı yıkatam. Şimdi Arif sen bende yolcu olacaksın. Bak. Oyun dakikası çok iyi. O
Araba.
arabayı da bir kere yıkattık, bir kere daha yıkattık.
Kanka ben bir yere gidip geleceğim hemen.
Arif hadi ya gel gel benim arabayla git.
Yok yok evde bir yere gidip geleceğim. Sen anladın sen.
Ha bur. Ha tamam tamam anladım. Ya araba temiz diyor ya arkadaşlar.
Kanka bak ha benimki.
Tamam. Arkadaşlar e... neyse arkadaşlar. Arif iki dakikaya gelir. Ee, arkadaşlar arkadaşlar iki dakikaya Arif gelecek hemen zaten. Hemen. Allah. Arkadaşlar arabalar önüne park edeceğiz. Yan yana işte, yan yana. Ee, evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim.
Hemen ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Dur dur çıkıyorum bekle. Gel. He. Allah! Ne oldu lan?
Ben uçtum.
Tövbe.
Gel şimdi gel.
Gel. Arkadaşlar şimdi görevlere bakalım.
Bak.
Ya aa benim oyun zamanı tamamlanmış.
Bam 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 bam.
Oyun nereye gidiyorsun Arif? Arkadaşlar Arif uçtu.
Benim araba uçuyor biraz.
Arkadaşlar biz şimdi onu geçeceğiz. Sıkıntı yok.
Arif sen bende... Ha.
Benim araba hızlı dedim sana.
Aa bekle dur, seni gördüm ben. Şimdi ben seni geçeceğim.
Ama ben oradan çıktım, ben oradan çıktım.
Bak çıktın işte. Ha ha.
Orada değildim, sen beni hiç...
Oradaydın. Al sana geçtim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz eskiden Tofaşlarla hep Eymen'i geçiyordum, geçtim seni.
Hayır lan, Tofaşlarla ben seni geçiyordum.
Eskiden biz kanalı açmadan Eymen seni geçtim.
Geçtim mi? Yok.
Bak. Sen halen daha. Arkadaşlar bu tek oyuncular, oyunculardakiler çok gıcık.
Evet ya. Ücretli yolu geçtim ama ben.
Ben de ben ücretli yolu çoktan geçtim.
He he. Arkadaşlar arkamda ya. Ama. Allah bu ne?
Lan benim de oyun dondu.
Aa. Lan çöle gelmişim.
Oy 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 oy.
Çöle gelmişiz. Arif gel şurada çölde köşeye çekek durak biraz.
Dur kanka ben de geleyim. Oğlum ben çok kötü girdim ya.
Ben de ya.
Hemen şurayı kapat.
Hemen bizim bir yer, bir e, şey gitmemiz lazım.
Passat'ın da güzelmiş.
Gel gel Arif. Arkadaşlar Sefa da yeni okuldan geldi.
Arkadaşlar Safa geldi. Sen nerede çektin?
Hı. Ben çölün girişindeyim. Arif sen çöle girmişsin. Ha yo sen diğer yoldasın. Dön oradan geri dön. Benim olduğum yeri işaretle haritada. Bak o ayrımın diğer yerine gireceğim. Ha benim olduğum yere geliyorsun. Yavaşla. Yavaşla hop. Hop. Yavaş yavaş gel. Gel gel.
Ananı.
Gel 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 gel. Ya Arif ben arkandayım arkandayım. Çek benim arabanın oraya.
Ben gideyim.
Gel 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 gel.
Kanka dur bakalım burada ne? Aa bak.
Ya arabaya vurdu adam ya.
Kanka bak şuraya gitmemiz lazım bizim.
Nereye? Şu araba satış yerine.
Şura şura.
Niye?
Gitmemiz lazım.
Niye niye?
Benim depom bitiyor.
Bekle dur ben de geleceğim. Ya bekle.
Ananı biz gerideymiş geride.
İleride ileride bekle. Ben şimdi seni geçeceğim işte. Allah el frenini indirmeyi unutmuşum.
Ben şimdi seni geçmedim mi?
Biz gittiyiz aynen.
Bir gitti.
Çok.
Oo, basıyorum. Arabam mı? Allah, yanlış yola girdim ben ya.
Ben de yanlış yola girdim ya.
Ne yok yok.
Şuradan gideceğiz. Arif sen niye geri dönüyorsun? Tövbe tövbe. Allah! Arabayı çok pis vurdum ya.
Ben de ya.
O, oyun dondu.
Ananı!
Allah!
Oğlum bu oyun çok gıcık ya.
Evet. Aa. Ya ben buradan nasıl döneyim? Buradan bana dön diyor karşı şeride ya.
Onun, onun.
Arif.
Ay!
Aa ben geldim.
Benim çok az yolum kaldı.
Arif bura ne ya? Yarış pistinin ora bura.
Yarışak bir tur. Bak.
Yarış yapak.
Boş ver ya.
Yapak yapak.
Ben istemiyorum.
Ne oldu? Arabana ne hızlıydı?
Ana oy drift çekiyorum. Ben drift çekeceğim orada.
Gel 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 gel.
Tövbe.
Ben de biraz yakıt alayım.
Arabayı biraz çok vurmuşum.
Evet sen benimkine bak.
<laughs>
Burası bir, bura, burası da iki.
Arkadaşlar Arif'in arabası da orada.
Ben de durup şöyle anam.
Tövbe tövbe. Ben yarış yerine geliyorum, seni de bekleriz.
Dur bekle.
Bu ilk ilk girişten ben gireceğim de sen de diğer girişten gir. Yarış yapacağız.
Ben istemiyorum. Arkadaşlar Eymen ağzından çıkartıyor. Başımı açar yaparım görürsün.
O gerçek mi?
Şimdi gördün sen, ben açıp yapacağım.
Hmm.
Ya hayır ha, tamam tamam. Tamam tamam. Arif tamam Arif.
Aday tamam diyorsun, bir de yapayım.
Hayır yapma. Yapma. Arif.
Şaka şaka.
Arkadaşlar. Hadi ya yarış pistine Arif Arif Arif'i yarış pistine bekleriz. Ya Arif lütfen lütfen. Ya Arif. Ya arkadaşlar hava atıyor ya. Arif tamam anladık tamam. Ya Arif.
<laughs>
Arkadaşlar bundan sonraki videolarda Arif görmeyeceksiniz.
Tamam tamam tamam.
Ya.
Bana da çekeceğiz ha.
Evet evet. Arkadaşlar Arif'in kanalında abone olmayı unutmayın. Etiketleyeceğim.
Geldim.
Gel sen diğer taraftan gir. Bak şu çubuklar şeyin diğer kapısından.
Hadi ben sayıyorum.
Oraya geç. Hayır. Geç. Devam edelim.
Hayır sen hemen başladın.
Sizi... Hayır hayır başlamadık daha. Bekle dur.
Star'ın üstüne gel.
Bekle.
Kabul et. Ya arkadaşlar Arif yarış yapmak istemiyormuş.
Yok biz kendi... Tamam. Ben istemiyorum.
Ya Arif! Ya bu bizi şehre.
Aa, ne oldu lan? Beni de attı.
Ne oluyor ya? Ben şehirde yapmak istemiyorum.
Ne bileyim ben ya.
Arif gelir misin?
At ya.
Oy. Kim yarışı iptal? Arif yarışı iptal etmişsin Arif.
Ben iptal etmedim ya.
İptal etmişsin. Gel hele buraya.
Gel gel buradan gidiliyor gel.
Bekle.
E çok uzak. Ay, Eymen bak nasıl oturuyorum.
Kabul et.
Eymen bak nasıl oturuyorum.
bin altı yüz istemem ben.
Tamam ha. Hadi gel gel.
Biraz acı bana lan.
Yoo. Hayır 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 hayır. Oh tamam. Vay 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 vay. Demet ablam çok güzel.
Ben geçtim.
Ben
Bak.
ben yendim.
Bak.
Tamam gel bir daha yapalım gel.
Ben istemiyorum.
Gel gel. Arif yarış iptal iptal.
Gel oğlum abi. Gel şimdi.
beş bin T L kopardık.
Gel şimdi şey gidelim.
Neye?
Ee, onun otele gidelim.
Ya yok ya. Ben şu Donutçı'yı satın alacağım arkadaşlar videoda şu an.
Ben ben gidiyorum ya.
Donutçu.
Arkadaşlar şu an Donutçı'yı satın alıyorum bakın.
Dur ben de bir bakayım ya.
Bakın arkadaşlar on yedi. Ya Arif!
yetmiş binim olmuş. Ben seni yenmişim, yetmiş binim olmuş. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Nereye?
Nereye gideceğim? Şey gidiyorum.
Göte.
Otele.
Arkadaşlar o şakacıdır.
Büyüğüm savaş. Hadi ben gidiyorum.
Eymen sonra ma sonra sonra maç
Arkadaşlar şu anda burayı satın alıyorum ama almasam mı ya?
Ben gidiyorum ha.
Tamam git ha.
Parayı alıp geleceğim ben.
Aa doğru ya. Ben burayı satın alayım sonra arkadaşlar. Ama yok ya arkadaşlar, bence burada videoyu bitirelim.
Hayır dur, otelde bitirelim.
Bitireceğiz bitireceğiz, çok uzun sürer.
Otelde bitirelim.
Çok uzun sürer. Arkadaşlar şurayı satın alayım mı?
Biz bas. Boş ver. Arkadaşlar gel.
Arkadaşlar burayı satın alıyorum. Al. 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 Allah yazı gitti. Al. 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 Aldım gitti. Aldım vallahi.
Hadi gel bir otele gidip otelde hemen.
Arkadaşlar bir yer satın aldım. Bakın. O on yedi milyonum var lan benim hala. Nasıl oluyor? Benim hala nasıl on yedi milyonum var? iki milyon almadım benden bura.
Hadi.
Arkadaşlar beleş almış oldum.
Kanka hadi gel şeye gidelim orada.
Yo yo ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar e, video kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı, like.
O zaman sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok sizleri çok seviyoruz. Bye bye.
O zaman bay bay.
Bye bye.